Esselamu Aleyküm. Tüm Kahramanmaraşlı kardeşlerimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Malumunuz yüzyılın afetinden sonra Kahramanmaraşlı hemşehrilerimizin yaklaşık 70 bin kişisi kadar seçmenimiz şehir dışına seçmen kütüğüyle birlikte taşındığı seçim kurulu tarafından alınan bilgiler arasında. Bunun yanı sıra seçmen kütüğünü Kahramanmaraş'tan taşımayıp Kahramanmaraş'tan şehir dışına göçmüş kardeşlerimiz var. Onların inşallah 14 Mayıs'ta yüzyılın seçimi diye tabir ettiğimiz seçimde vatandaşlık hakları olan seçimlerde oy kullanmalarını ve oylarını yeniden Refah Partisi'ne milletvekilliği noktasında kullanmalarını hasreten rica ediyoruz. Ve yine yeniden Refah Partisi'nin milletvekilliğinde desteklerken Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Bey'i de Cumhurbaşkanlığında desteklemelerini rica ediyoruz. Bugün almış olduğumuz son bilgiye göre basına da düştü. Cumhurbaşkanı adaylarımızdan Muharrem İnce Bey Cumhurbaşkanlığı adaylığından çekilmiştir. Biz buradan Muharrem Bey'e de selamlarımızı iletiyoruz. Bay Bay Kemal'den sonra Bay Bay Muharrem diye de bir slogan oluşturduk ve inşallah 15 Mayıs sabahı sandıklar açılıp Sayın Cumhurbaşkanımıza oylar çıktığı takdirde Muharrem Bey aynen şu ifadeyi kullanacaktır. Adam kazandı. Bakın tekrar vurguluyorum. Adam kazandı ifadesini biz Muharrem İnce Bey'in ağzından duyacağız. Sizler aracılığıyla da Memleket Partisi'ne gönül vermiş, Memleket Partisi'ni desteklemeyi düşünen kardeşlerimize de mesajımız şudur. Bu memleket bizim, bizler bu memleketin evlatlarıyız ve oylarını yeniden Refah Partisi logosu altında bekliyoruz inşallah.